Mehmet Dinçerler ilk kez konuştu, suskunluğunu bozdu.
Evet.
Ee, birçok konuda ve birçok haber, haberde adı geçti. Bu sene e, en çok haberi yapılan isimlerden bir tanesi şüphesiz Mehmet Dinçerler'di. Hadiseyle evliliğinden ve boşanmasından ötürü çeşitli e, durumlara maruz kaldığını ve kendisine bir itibar suikasti yapıldığına dair iddiaları da var yaptığı röportajda.
Evet.
Bir görüntülerimiz var, izleyelim, buyursun.
İzleyelim.
Hadiseden ayrılan Mehmet Dinçerler ilk kez konuştu. Katıldığı bir programda ayrılık sürecinde yaşadıklarından yüzük polemiğine, hakkındaki dolandırıcılık davasından skandal tweetlerine tüm sorulara cevap verdi. Mehmet Dinçerler Hadise'nin adını neden anmadı? Evlilik yüzüğü replika mıydı? Süpürge ve gümüş tepsiyi geri aldı mı? Amcasını dolandırdı mı? Neden utanç duyuyor? Hadiseyle yaptığı evlilik ve olaylı ayrılık sonrası bu yılın en çok konuşulan isimlerinin başında gelen isimlerden biri şüphesiz Mehmet Dinçerler.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Birazcık sohbet etseydik, her zaman denk gelemiyoruz, durmuyorsun. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz evlilik teklifi.
Geçtiğimiz Nisan ayında evlendiği Hadise'den beş ay sonra ayrılan Mehmet Dinçerler hakkında ortaya birçok iddia atıldı. Onlardan biri aile şirketlerinden aktardığı parayla kendi şirketini kurduğu ve amcasını borçlandırarak dolandırdı. Hadiseyle evlenmesinin sebebinin de prestij kazanmak oldu.
Yani Allah'ım.
Diğer iddialarsa evlilik sonrası konuşulan haberler oldu. Hadise'nin kariyerimi engelliyor çıkışıyla başlayan boşanma sürecinde yaşanan yüzük polemiği, takıların geri istenmesi, evden ayrılırken robot süpürge ve gümüş tepsiyi aldığı iddiaları günlerce konuşuldu. Ayrılık sonrası sessizliğini koruyan Mehmet Dinçerler konuk olduğu televizyon programında adeta içini döktü. Mehmet Dinçerler Hadise'ye hediye ettiği söylenen yüzüğü geri istediği ve replika olduğuna dair çıkan haberlere tepki gösterdi. Boşanırken evden robot süpürgeyi dahi alıp gittiğine dair haberleri yalanladı. Yıllar önce yaptığı cinsiyetçi, seksist ve hakaret dolu paylaşımlar için utanç duyduğunu söyledi ve özür diledi. Mehmet Dinçerler amcasıyla davalık olduğu dolandırıcılık iddiaları içinse hakim bile suçsuz olduğumu bir bakışta anladı dedi. Mehmet Dinçerler televizyonda içini dökerken eski eşi Hadise ise sosyal medyada flörtleştiği Fransız kickboksçuyla yorumlaşmaya devam ediyordu. Dünya şampiyonu sporcu Hadise'nin makyajsız son paylaşımına bu sefer kalp değil güneş emojisi gönderdi. Hadise ise civciv ve kalp emojisi paylaşarak yorumu cevapsız bırakmadı.
Evet, bu senenin en çok konuşulan isimlerinden Mehmet Dinçerler ilk kez konuştu. Ee, Funda Karayel'e. Hani bir zamanlar bahsetmiştik, hatırlıyor musunuz programda?
Evet evet sen bahsetmiştin.
Bir gazeteci, bir köşe yazarı kız arkadaşı var. Hatta Hadiseyle de kendisini onun tanıştırdığı iddia ediliyor demiştik. Ee, yine evet, çok eski arkadaşlar onlar.
Okul arkadaşıymış galiba Funda. Okul arkadaşı, evet.
Çok ahbaplıkları, dostlukları çok.
Dinçerlerin. Evet.
Funda da çok iyi televizyoncudur. O da ufak ufak yapıyor bu tip şeyleri. Bir de köşe yazarlığı yapıyor. Ona verdiği bir özel röportaj. Ee, orada diyor ki yani üstüne gelindiğini, özetle üstüne gelindiğini söylüyor. Hadisenin adını dahi geçirmiyor verdiği röportajda. Ee, bana itibar suikasti yapıldı diyor. Onun haricinde o tepsi olayını yanıtlamış. Ee, yani gümüş tepsi olayını da söylemiş.
Gümüş tepsi.
Süpürge olayını. Bu, bu tip şeyler, evet.
Robot süpürge, eksik söylemeyelim. Robot süpürge.
Robot süpürge konusuna da açıklık getirmiş.
Evet.
Öyle bir şey yok diyor. Ee, yani kaçamak cevaplar verdiğini düşünüyoruz. Tabii yorumlar sizin.
Şimdi ilişkileri bittikten, ay pardon ben girdim Bilal Beyciğim ama müsaadeniz var mı?
Tabii lütfen lütfen. Olur mu öyle şey?
İlişkileri bittikten sonra ya da işte e, boşanma süreci bittikten sonra ben e, çiftlerin birbirleri hakkında konuşmalarını her zaman yanlış bulmuşumdur. E, çünkü şartlar ne olursa olsun bir yastığa baş koymuşluk vardır, bir merhamiyet vardır. E, en azından o eski günlerin hatırına her iki tarafında konuşmamasından yanayımdır. Yani ben bunu saygısızlık olarak değerlendiririm. Ee, bir de eski günlerin hatırına da konuşmamak lazım. Şimdi esas benim şaşırdığım şey, bugüne kadar Mehmet Dinçerler'i hiç kimse karşısına alıp oturup da konuşup da bir röportaj yapılmamıştı. Yani ta ki hadiseyle evliliği ve boşanma süreci geç, geçene kadar. Yani bu konuda açıkçası çok şaşırdım. Yani bugüne kadar e, hiçbir röportaj vermeyen, kimse onu alıp karşısına konuşmayan e, Mehmet Dinçerler şu an çıkıyor, özel röportaj veriyor ve konulara açıklık getiriyor ve kendisi de konuşuyor. Ama şu da bir gerçek, buna çok şaşırdım. Yani bu demek oluyor ki e, Mehmet Dinçerler de aslında bu evlilik ve boşanma süreci inanılmaz yaramış. Yani daha çok tanınmasına sebep olmuş, popüler bir kimlik oldu diyelim. Yani yaramış.
Evet. Zaten sanki amaç da buydu.
Amaç da bu muydu? Tabii ki bilemiyoruz.
Yani.
Ama ben şunu da açıklık getirmek istiyorum. Ee, işte bu elektrik süpürgesi kaçtı gitti, alındı. Yok işte e, yüzük atıldı veya istendi. Ben bunları hiçbir zaman için aslında çıktığı ilk günden beri bu haberlerin e, tamamen uydurma haberler olduğunu düşünüyordum ve hala da aynı düşüncedeyim. Hı hı. Ve zaten Mehmet'in kendisi de bunu böyle bir şey olmadığını söylemiş. E, bu arada Mehmet'i çok yakışıklı buldum. Bir aurası değişmiş, bir yakışıklı olmuş, böyle bir şey olmuş böyle. Onu da belirteyim. Yani gözüme hoş geldi. E, Dediğim gibi umarım bundan sonraki hayatlarında her iki taraf için de geçerli mutluluğu e, ve doğru insanları Bulurlar.
Niye yakışıklı bulduğunu söylemek ihtiyacı duydun?
Yakışıklı buldum Bilal Beyciğim, güzel.
Neden ya? Neden adamı...
Yakışıklı buldum. Herhalde ışığı iyi.
Yani adamın, adamı kısmetini açıyorsun bu sözlerine belki.
Ama ama ben...
İnsanların aklını şey yapıyorsun yani, çeliyorsun belki.
Ay Bilal Beyciğim, benim bu lafımla kısmet açılmaz zaten.
Neden?
Adam popüler olmuş.
Neden yani? Neden bunu? Ya adamın adamın yakışıklı güzel bulduğunu söylüyorum.
Oldu yani. Ta küvetten, ay Kuveyt, Kuveyt'ten, küvetten.
Ben şimdi burada bir yorum yaparken
Küvetten, evet.
küvet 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 duş.
<laughs> Kuveyt'ten bile hayranları var, geliyor özel onun için yemek yemek için. Ne diyeyim yani?
Ee,
Ne oldu Ravan?
Ravan bitti kül oldu, yandı bitti kül oldu.
Aa,
Ravan.
Şimdi Mehmet Dinçerler'in e, güvendiği bir insanla röportaj yapması gayet doğal. Bu okul arkadaşı çok eski, Didem'in de söylediği gibi bir arkadaşı olduğu için e, bu e, gazeteci meslektaşımızın teklifini e, bekletmiş. Olaylar durulduktan sonra da e, röportajı yapmışlar ve yayınladılar. Bence iyi de olmuş. Yani e, onun vereceği <clears throat> bazı e, yanıtları ben de merak ediyordum ama e, meslektaşımı eleştirmek istiyorum. İsmi neydi?
Funda.
Funda Hanım'ı eleştirmek istiyorum. E, Mehmet Dinçerler'e yakın olduğunu e, bazı sorularda soruyu sorarken kahkaha atmasıyla falan belli ediyor. Olmaz yani gazetecilikte.
Profesyonel durmuyor.
<clears throat> Evet, profesyonel yani gazetecilikte öyle şey olmaz. E, kardeşinle, babanla, annenle bile röportaj yapsan mesafeni koruyacaksın. Yani o, o mesafeyi koruyamazsan o röportaj e, danışıklı dövüşüklü bir röportaj olur.
Çünkü orada senin dostun kimliğinde değil, konuğun kimliğinde.
Olmaz. <clears throat> Evet, yani o zaman samimi gelmezsin.
Orada e, evet. Evet.
E, sorular ve cevaplar sorgulanır. E,
Ha, YouTube yayını yapsalar belki ama televizyonda yayınlanan bir şey.
yok, YouTube'da da, biz YouTube'da yayın yapıyoruz, öyle değil mi? Öyle, yok, yok.
Hani tabii. Hayır, YouTube'da hani belki o samimiyet bir dozda kaldırılır da televizyonda olmaz.
Yok. Röportaj yapmak ciddi bir iştir. Ciddiyet gerektirir. Ciddi insanların e, burada bu işi gerçekleştirmesi lazım.
Evet. Ona kesinlikle katılıyorum.
Bir de e, tabii ki sorduğu sorular itibariyle eleştireceğim. Eksik sorular sorduğu için. Mehmet Dinçerler'e herkese merak ettiği, neden e, düğünde gelin damatlıkla sizi görmedik? O fotoğrafları, videoları niye paylaşmadınız? E, yoksa gerçekten evlenmediniz mi? Böyle iddialar var. Bunu da sorsaydım bir şey olmaz. E, gazeteci her şeyi sorar. E, muhatabı isterse cevap verir, isterse vermez. Etik kurallar çerçevesinde her şeyi sorar. Bir de e, neden boşandınız? Boşanma sebebiniz neydi? Niye sormadın bunları? Ve başka sorular da var ama bu kadar yeter. Bunları niye sormadınız? E,
Yani basında çıkmış bir iki e, kalıplaşmış soru dışında çok can alıcı hiçbir soru göremedim yani ben açıkçası.
Şöyle diyelim, şöyle diyelim, yani Mehmet Dinçerler'in kendisini ifade etmek istediği açıklamalarla e, meydan vermek için ona göre sorular sorulmuş diyelim.
Manşet olabilecek. Yer vermiş. Hmm. Anlaşmalı yani. Şunları şunları soracağım sana diyor o zaman.
Ya tam anlaşmalı diyemeyeceğim çünkü e, bu tweet konusunda, tweetler konusunda verdiği e, cevabı beğendi Mehmet Dinçerler'in.
Evet.
Orada kıvırmadı. Yani ye, yeğenim atmış da diyebilirdi o tweetleri. O sosyal medyada İşte orada orada o tweet soru, sorusunda orada yapıyor.
Kendi öz eleştirisini çok samimi yapmıyor mu? Evet, orada.
Çok samimi bir şekilde yapıyor. Bu şey konusunda E, o haberi yaptılar ya, replika, yüzük replika diye. Mehmet sahte miydi, replika mıydı diye şeklinde Mehmet Dinçerler e, onu soru sorarken Funda'ydı değil mi?
Sahte miydi? üç milyonluk yüzük. Funda.
Funda arkadaşımız dört karat diyor, Mehmet altı diye düzeltiyor. Yani Mehmet öyle bir öyle bir dertlenmiş ki, öyle bir sah
Ya.
Dört değil dört, altı verdim diyor.
altı, altı karat.
Hayır, içi yanmış yanmış o yüzden yani.
Evet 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 öyle bir dert.
<laughs> Anladın mı?
Altı diye onu düzeltiyor. O orası çok
Ay yazık. O yüzük geri gitmedi değil mi Mehmet'e?
gitmedi.
<laughs> Yara var.
Onun onun sahte olup olmadığı çok tartışıldı, çok konuşuldu. O, o, o haberi yapanlara kızıyor Mehmet Dinçerler.
Sahte değildi canım.
Ee, o biz hatta burada test yaptık. Pırlanta sahtesi nasıl anlaşılır diye.
Derneğe bağışladığı falan söylenmişti daha önce. Hayvan
Bağışlamaz ya.
Ya yok
haklarıyla alakalı.
Kim kim bağışlar?
ya. O,
Yani o Mehmet Dinçerler'in dediği gibi gerçekse,
Bence. Hadisenin, hadisenin
o
evet evet.
bağışladığı
gerçek gerçek.
Mehmet Dinçerler'in dediği gibi gerçekse ki biz Mehmet Dinçerler kocaman adam, inanalım değil mi çocuklar?
söylendi hadise.
Tabii ki tabii ki
İnanalım değil mi?
Evet.
ya o kadar da değil yani şimdi.
İnanalım. İnanmak, inanmak mecburiyetindeyiz.
Evlilik.
Kaçamak cevap verse de samimiyeti nasıldı sizce?
İna, inanmak, dur bitireyim, bitireyim, bitireyim ne olur.
Size geçti mi bu röportaj?
Sen Pınar'ı geçtin. Vallahi geçtin.
Evet, toparlamamız lazım ya.
Vallahi. Ya topar... Hayır yönetmenim, toparlamıyorum.
Evet.
Topla topla.
Peki.
Söyleyeceklerim var çünkü.
Peki.
Yani e, biz burada bunun testini yaptık. Pınar o gün pırlanta yüzük getirmişti, takmıştı. Her zaman şıktır zaten. Ve suyun dibine iner mi inmez mi diye o kadar da ilgiliydik konuyu, o konuyla.
Evet.
Mehmet Dinçerler onun gerçek olduğunu, kaç milyon liraydı? üç milyon liraydı.
Evet.
Bu konuya yarın devam edelim aslında bittiyse. Bu, bu konu daha çok su kaldırır ve çok yorum kaldırır.
Evet. Çok bir küçük başlığım daha var. Ee, hal böyleyken Hadise neler yapıyor peki işin diğer cephesinde?
Çok yorum kaldırır.
Hadisede Cyril Benzaquen var. Bu kickboksçu.
Evet. Evet, evet, evet.
Sürekli birbirlerine emoji atmaya devam ediyorlar. Bu kickboksçu arkadaşımızın da nişanlı olduğu ortaya çıktı.
Hmm.
Yani bir nişanlısı varmış.
Hmm. Hmm. Hadise biliyor mu acaba?
Hadise bunu bilmiyor mu?
Biliyor mu acaba? Acaba?
Acaba haberdar mı?
Sosyal medyasında nişanlı olduğu, nişanlısıyla fotoğrafları falan varsa Hadise de bil, bilmesi lazım.
Yani bana bir sürü insan yazdı. Onun takipçilerinden de yazan oldu.
Ona da yazmışlardır.
Beyefendinin nişanlı olduğunu.
Ona da yazmışlardır.
Hmm.
Yani muhtemelen yazmışlardır diye düşünüyorum.
O da biliyordur herhalde veya ne bileyim sosyal medyasında.
Çünkü durmadan birbirlerine emojileşiyorlar.
Ya Hadisenin
Civ civ, civ emojileri, kalpler falan.
Allah Allah. Belki arkadaşlardır ya.
Hadisenin amacı. Ya sen de amma polyanasın ya. Of ya. Of ya. Ben bir şey söyleyeceğim. Tam bak konuyu nasıl değiş. Ben diyeceğim ki Hadise acaba flört mü yapmak istiyor? Flörtleşmek mi istiyor çocukla?
E zaten flörtleşiyorlar bence Bilal Bey.
Belki arkadaşlardır. Bütün bütün ha, ne, hangi karar ver?
<laughs> Flörtleşiyorlar zaten.
Karar, karar ver ya.
Civcivler mivcivler niye kim kime? Biz niye
Ya
Şimdi bir
atmıyoruz
öyle değil
tanışıklık
kim
ya.
olmadan da yani Hadise bir star.
Olmaz ki.
Öyle değil, öyle değil.
Niye gidip de elin adamına emoji atsın?
Sevişme, sevişme anlamında.
Aa, onu bilemem.
Sevişme anlamında flört yani böyle.
Onların sorunu o, bilemem.
Ama işte onu açalım diye şey yaptım ben ama sen hemen üzerini, önünü kapadın ya.
Evet.
Ya.
Peki.